İyi akşamlar, iyi hafta sonları. Umarım geçtiğimiz hafta sizin için güzel bir hafta olmuştur. Önümüzdeki haftada bol kazançlı bir hafta dilerim. Ailenizle, sevdiklerinizle iyi vakitler geçirmeyi unutmayınız. Geleceğinizi ipotek altına almayınız. Kimsenin aklıyla hareket etmeyiniz. Lütfen yasal uyarılara da kulak asınız. Kimseye para kaptırmayınız. <clears throat> Evet, bakalım bu akşam hangi hisselerle devam ediyoruz? Alkim var, Bossa var, Deva var, Indes, Karton, Katmer, Lokman Hekim, Oyak Çimento, Oylum, Ulus Elektrik, Uluğun, Ulusoy. Evet, Alkim'le başlayalım. Alkim'i en son 27 Haziran'da bakmışım. Şöyle baktığımız zaman grafikler, evet, trend çizgisine devam ediyor. Yani Haziran'dan beri baktığımız trend çizgisi aslında devam ediyor. Hemen şurada şunu uzatıyorum. Evet, şunu da uzatıyorum. Hemen fiyat güncellemelerini de yapıyorum. Çünkü gördüğümüz kadarıyla herhangi bir sapma yok trend çizgilerinden. Şunu da, daha doğrusu şunu. Neredeydi bu nokta? Şuradaydı hemen. Evet. Hemen fiyat güncellemelerimizi yapalım. Evet, gördüğümüz gibi herhangi bir trend çizgisinde kayma yok. Burada hafif bir sarkma yapmış, kendisini toparlamış. Burada destekten tepki dirence gelmiş. Dirençten tekrar desteğe, aynı yerden tekrar tepkiyle dirence doğru bir hareketi var. 18.85'e kadar bir direnci var. 18.85, 18.82'lere kadar bir yükselme ihtimali var. Yani şuradaki hareketin aynısını tekrarlayabilir. 16.52'lere kadar da bir geri çekilme olabilir. 16.52'lerde tutunamazsa 15.24'lere kadar bir geri çekilme olabilir Alkim'in grafiğinde. Eğer 18.82 üzerinde direncini kırarsa 21'lere kadar yükselişi varmış gibi görünüyor Alkim'in. Evet, Alkim hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. 16.52 üzeri olumlu, 18.82 ile 16.52 arası şuradaki salınımı yapabilir. 18.82 yukarısı da yeni hedeflere doğru gidişatı varmış gibi görünüyor Alkim'in. Evet, Bossa'yla devam edelim. Bossa'ya da en son 1 Ağustos'ta bakmışız. 1 Ağustos'ta baktığımızda bakın buradaki direncine gelmiş, düşmüş, tekrar dirençten düşüşe devam etmiş. Buradaki destekte takılı kalmış. Hemen fiyat güncellemesini, grafik güncellemesini yapalım. Yani baktığımız zaman az buçuk tutmuş gibi görünüyor sanki. Buradaki desteğe tekrar gelmiş. Şunu da uzattık mı? Evet. Bunları şunu yok edelim. 1 Ağustos, yani yaklaşık 4 aylık bir grafik. Baktığımız zaman güzel bir yol çizmiş kendisine. Evet, hemen şuradan da bir kısadaki hedefine bakalım. Evet. Hemen fiyat güncellememizi de yapalım. Bir kere kapanışı 29.22'den yapmış. Yani 28.26, 28.30 civarı, 28.30'lara kadar desteği var. Eğer kapanış üzerinde, yani 29'un üstünde kapanış yapar ise, hatta şöyle 29, evet 29 üstünde kapanış yaparsa 32.84'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. Hemen şöyle bir bakalım ara bir şey. Evet. 29.44 üzeri kapanışlar yapması lazım. Buradaki direnci geçip yukarı doğru devam edebilmesi için. Bakalım aşağılarda destek noktası belirleyebilecek miyiz? Şöyle bir kontrol edelim hemen.
Şuradan evet. Dikkat edilmesi gereken destek ve direnç noktalarını hemen bir bakışta belirler hale geldik neredeyse. Evet, 26.70'e kadar bir geri çekilme yapabilir. 28.32 üzeri olumlu. 28.32 üzeri kapanışlar 29.44 ve 32.84'lere kadar giden bir yol çizebilir. Eğer 28.30'un altında kapanışlar yaparsa şuradaki destek noktası olan yaklaşık 26.74'lere kadar bir geri çekilme yapabilir Bossa. Bossa hacimli alışlı bir kapanış yapmış. Bakalım önümüzdeki haftalarda nelerle karşılaşacak. Deva'ya gelelim sıra. Evet, Deva'ya da 11 Temmuz'da bakmışız. 11 Temmuz. 11 Temmuz'da baktığımızda hemen şöyle fiyatları çekelim. Bakın hemen. Evet. Şurayı da geri kalana bakmaya gerek bile yok. Şunu silebiliriz. Evet, 11 Temmuz'da baktığımız yerde şunu da silelim. Evet, bakın burada desteklerden hep yukarı doğru yön olmuş ama tutunamamış. Buradaki desteğe kadar gelmiş ve buradan tekrar yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Yukarı yönlü hareketi devam etmek istiyor ise eğer bir kere 27-22 üzeri kapanış yapması lazım. Hatta ve hatta 27-28 üzeri kapanışlar yapması lazım. 27-28 üzeri kapanışlar yapamazsa 24.90 destek noktası oluyor. Bakalım en düşük 24.86. Tabii hafif bir aşağıya gelmiş. 24.90 üzeri de kalması şart. 24.90 üzerinde kalamazsa buradaki şunu bir kaydıralım. Evet, 23.84'lere kadar bir geri çekilmesi var. Yani Temmuz ayında bakmışız. 7. ay, 5 ayda bu da hemen hemen aynı grafiklerden şaşmayan hisselerden birisi olmuş. Bir de şöyle bir şey bakayım. Şöyle yaparsak aslında şu görmek istiyorum ben ama evet. Yani şuralara kadar da bir geri çekilme 22'lere 80'lere kadar 22.80'lere kadar bir geri çekilme yapabilir. Hemen tarihimizi güncelleyelim.
Evet, Deva hakkında söyleyeceklerim de bunlar. Bu da grafiği şaşmayan hisselerden birisi. Evet, sırada Indes. Indes'e de 10 Ekim'de bakmışız. 10 Ekim'de baktığımızda yani bakın şurada bakmışız.